Türkiye'nin önde gelen turizm şehirlerinden Antalya'da TourofAntalya bisiklet yarışması başlıyor. Dördüncüsü düzenlenecek yarışmada pedallar iklim değişikliğine farkındalık için çevrilecek.
on on üç Şubat tarihleri arasında dört etap olarak düzenlenecek yarışma, on dört ülkeden yirmi üç takım, yüz altmış bir sporcunun katılımıyla başladı.
Uluslararası başarılara imza atan sporcuların katıldığı büyük bir organizasyon. İlimizin tanıtımı açısından çok önem veriyoruz. Özellikle spor turizminin yaygınlaşması, Avrupa ülkelerinde, dünya ülkelerinde Antalya'nın bilinirliğinin artırılması açısından çok önemli bir organizasyon.
Antalya Büyükşehir Belediyesi bu konuda büyük katkılar sağladı. Daire Başkanımız burada. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ülkemiz adına çok önemli bir e, tanıtım e, organizasyonu olarak yeni bir marka ortaya çıkıyor.
Antalya'da Tour of Antalya'nın birinci etabı az önce yapılan ödül töreniyle sonuçlandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biz de bu organizasyona tüm birimlerimizle her türlü katkıyı veriyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.